Şimdi kutulara bakıyoruz.
Bal var da çok çok zayıf balı.
Şu körü ver abi, bende maske yok. Ya bal var gibi gözüküyor ama
Balı var da çok zayıf. Ya şunun ağırlığı bir iki yüz gram yoktur yani.
hafif arkasını da göster.
Öyle değil.
Arkası boş zaten. Arkayı boşaltıp ön tarafa doğru çekmişler. Demin birkaç tanesine baktık. Yavru henüz başlamamış burada.
İtalyan'da vardı.
Daha doğrusu Buckfast İtalyan gibi arılarda varken bu biraz daha yerli olan Anadolu vari arılarda
Bu Anadolu, bunda yok.
yavru yok. Anadolu işini bilir.
Anadolu biliyor da gene de Anadolu'da da yavru azalmış. Şey, e, stok azalmış.
Yavru değil bu stok. Evet, bu kutuların en büyük problemi yine stok.
Kemerler ince. Baksana.
Abi hiçbir şey yok ya onda o. Bunlar acilen fondon beslemesi vesaire.
Hafifliğinden anladım zaten. Kuş gibi olmuşlar. <laughs> Çok iyilerdi. İşte abi uyanık olmazsan bu kutuyu eline alırsın yani.
Aynen öyle.
Kutuyu eline alır gidersin, boş kutuyu.
Dur bak. Yavru var mı?
Yok canım, Anadolu atmıyor ki.
Aha, bana saldırıyorlar.
Yok. Yavru atmıyor.
Harun kapat kapat, saldırmaya başladılar. Aha vallahi git lan.
Tamam uzaklaş.
Kamera çekiyorum. Ah dur. Öldürdüm onu. He, ben arının önünde duruyorum, o yüzden saldırıyorlar biraz da.
Tamam, bunun işi zaten.
Tamam.
Dört çıtaymış bu ara.
Yani nüfuslar yine fena değil. Bunlar hemen Mart ayı içerisinde doldurur kutuyu ama üzerlerine fondon koymak şart.
Stok. Stok, stok, stok.